Ben fotoğraf çekemiyorum.
Herkes sizinle çekiyor.
<laughs> Aynen, ben çekemiyorum ama.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin ve ablasından muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Melis Bürsin'den de gelen çok güzel bir şahane videonu sizlerin huzurunuza paylaşmış oldum. Kerem Bursin gördüğünüz gibi röportaj sırasında ben fotoğraf çekemiyorum söylüyor. Lakin gördüğünüz gibi Hande Erçel'in oldukça muhteşem pozlarını, esrarengiz fotoğraflarını tabii ki de Kerem Bursin çekmiş oluyor. Sizler için muhteşem bir video gelmiş oldu ve seve seve izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı seve seve bekliyorum.